Beni koyup gitme ne olursun. Beni koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Düşersin, yorulursun. Beni koyup gitme ne olursun. Bir deniz kıyısında otur. Gemiler sensiz gitsin, bırak. Herkes gibi yaşasana sen. İşine gücüne baksana. Evlenirsin, çocuğun olur. Beni koyup gitme ne olursun. Sonun kötüye varacak. Beni koyup gitme ne olursun. Elimi tutuyorlar, ayağımı. Yetişemiyorum ardından. Hevesim olsa param olmuyor. Param olsa hevesim. Yaptıklarını affettim. Beni koyup gitme ne olursun. Seninle gelmeyeceğim yine de. Beni koyup gitme ne olursun.